Merhaba Paşada.com takipçileri. Barış Mahallesi'nin sevilen esnaflarından Talep Market sahibi Sayın Cemal Çam'la birlikteyiz. Cemal abi öyle bir uygulama başlattı ki gönülleri fethetti. Ne mi yaptı Cemal abi? O kendisi anlatacak bize tabii ki. Cemal abi merhaba, hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Enerji veriyorsun bana.
Allah razı olsun. Siz de öylesiniz.
Bir uygulama başlattın dedik. Ne yaptın burada, bize bir anlatır mısın Cemal abi?
Evet. Şimdi efendim bir dostumuz, emekli polis abimiz dedi ki bende kitaplar var dedi. Bu kitaplar kimseye yaramıyor. Buna çocuklara dağıt dedi.
Evet.
İlk önce çocuklara yönelik böyle hikaye kitapları falan vardı. Aldık 23 Nisan'da bayrakla beraber onları dağıttık.
Süper.
Çok güzel ilgi gördük çocuklardan. Sonra dedi ki ikinci konuşmamızda bende daha kitap var dedi, onları dağıtalım dedi. Aldık, dün koyduk. Fakat güzel ilgi gördü.
İşte bir müşterimiz geldi. Müşteriyle de ilgilenelim.
Evet.
Müşteri kaçırmak yok.
Buyur canım.
Evet.
Bakın sen.
Gel bakalım.
Tamam, o anlatmaya devam etsin. Biz de kitap macerasına devam edelim Cemal abiyle.
Efendim dün akşam koyduk, burası doluydu kitaplar. Aldılar. Alan kişiler dediler ki bu fikri esas onlar verdiler. Ya biz bu kitapları alalım, okuyalım fakat geri getirelim, bizde kalmasın.
Ben bir saniye geliyorum.
Evet.
Hatta bizim okuduğumuz kitaplar var. Onları da buraya getirelim. Daha çok insana ulaşsın. Bir kültür hizmeti olsun dedi. Ben çok hoşuma gitti bu fikir. Şimdi ben dışarı bir tane raf yaptırıyorum. Bu gelen kitapları oraya koyuyoruz. Yeni bir kütüphane olsun mahallemizde. Ve daha çok insana ulaşsın diye düşünüyorum.
Barış Mahallesi'ni okumayı sevdirelim.
Evet.
Çok iyi, mükemmel bir proje. Kitaplarımız burada. Az önce de belirttiği gibi burası aslında doluydu.
Hikaye kitapları var. Evet. Dün keşke çekseydik, dün olsaydı ama aklımıza bu iş sonradan geldi.
Olsun.
Allah'ın izniyle biz buraya bir yeni bir kütüphane gibi düşünüyoruz.
Süpersin.
İnşallah mahallemize de bir güzel bir kütüphane olacak. Bu bir adım olur.
Örnek bir hareket olur.
Evet.
Herkese de örnek olur.
Evet.
Peki, emeğinden dolayı çok teşekkür ediyorum sana.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olasın, iyi ki varsın. Cemal abinin uygulamasını gördünüz. Kitap olarak Talep Market'e destek verebilirsiniz. Barış Mahallesi Osman Gazi Caddesi'nde. Talep Market kitap desteklerinizi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Paranın üstü. Bu fişini de verelim. Bu fişi. Bu da sana bir tane çocuk kitabı hediye vereyim. Tamam mı? Okursun bunu. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Cemal abiye yapmış olduğu uygulamadan dolayı teşekkür ediyoruz. Okumayı teşvik etmesi çok güzel bir şey. Herkesi davet ediyoruz buraya.
Biz de teşekkür ederiz kardeşim. Sağ olun.
Cemal amca, bu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.